Bebeğiniz titizliğe çok mu düşkün, ev işlerinde size yardım mı etmek istiyor, işte karşınızda paspas bebek. Kızınız çok mu sakar, onu istemeye gelenlerin üstüne kahve mi, artık bu derde son, kaymayan tepsi ile sakarlığınız tarih oluyor. Soğan yerine parmakları kesmeye son, icadımızın adı olmasa da parmaklarınızı koruyacağına garanti veriyoruz. İşten geldiniz ve çok mu açsınız, yemeğin soğumasını bekleyecek vakit yok mu, işte yemek soğutucu tam ihtiyacınız olan şey. Anne babalar müjde, bebek arabası ile scooter bir arada, çocuğunuz ile minik heyecanlar sizi bekliyor. Artık israfa son, bu icat ile paranızın karşılığını kuruşuna kadar alacaksınız. Ki kolunuzu çalıştırıp yorulmayın diye yaptık. Yağmurlu havalarda şemsiyeniz uçup gitmesin diye içinizi ısıtacak bir önlem aldık. Simetri takıntısı olanlar, elim soğan kokmasını istemeyenler, bu icat tam sizin için. Tüm masası ile ayna arasında mekik dokumaya son. Telefon ile konuşurken oda oda gezenler, bu icat sizin için yapıldı. Banyo aynasına çok yakışacak bir icat geldi, artık ovalamaya son. Diyet yapmakta zorlanıyor musunuz? Her çalışma masasının ihtiyacı. Kızların bardağı doldurmak istemez misiniz? Kardeş kavgalarına son vermeye geliyoruz. Herkese eşit dilim pizza vaat ediyoruz.